Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Evet, kapanma oldu ve hepimiz evlere kapandık. Sağlıklı günler diliyorum. İnşallah bu süreç, bu hastalık için hepimize iyi gelir. Ülkece, ülkelerce hepimiz kurtuluruz sevgili arkadaşlarım. Şu anda beni kim izliyorsa, kim nereden izliyorsa bu falım ona gitsin sevgili arkadaşlarım. İnşallah kalbinizden geçen bütün istekleriniz bu süreçte sizlere ulaşmış olur. Şu anda sizler adına niyet ettim, kapattım. Ve güzellikler de sizleri bulsun. Nerede olduğunuzun hiçbir önemi yok. Yeter ki kalplerimiz bir olsun. Tabii ki tek yapmanız gereken abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Anında videolarımızdan bildirim alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun sevgili dostlar. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Şu fincanınızın içi. Şimdi sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, nasıl güzel bir kalp. Yani bunu kalp demeyip de ne demek lazım bilemiyorum. Resmen kocaman bir kalp. Şöyle söyleyeyim, siz geçmişte bir kere ayrılık yaşadığınız bu kişiyle uzun süre bir araya gelememişsiniz. O uzun süre bir araya geldikten sonra tekrar birlikte olmuşsunuz. Ve siz yaklaşık 1-1,5 aydan beri bir ayrılık yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki bana gelmiyorsa, bana adım atmıyorsa, beni reddediyorsa, beni her yerden engellemişse bunun tek bir nedeni vardır, o da ailesi. Ne yaptıysam, ne ettiysem ailesine bir türlü kendimi sevdiremedim. Olmadı diyorsunuz. Aranızda o kadar büyük bir mesafe olmasına rağmen yol olaraktır ya da duygu olaraktır ama buradaki kalp baki çıkmış sevgili arkadaşlarım. Ben her iki tarafında birbirini net bir şekilde sevdiğini görebiliyorum burada. Resmen burada fasulye, yeni böyle dikilen fasulye tomurcuğu gibi kafasını böyle bükmüş iri yapılı bir erkek. Günahı büyük. Bunun kendi işlediği günahı biliyor arkadaşlar. Ve bu kişinin adında ya da soyadında A harfi var. Esmer bir erkek olduğunu düşünüyorum. Bu erkek böyle sanki kafasını bükerek size bazı şeyleri anlatmaya çalışıyor ya da gerçekten duygu sömürüsü yapıyor. Tamamen sizin duygularınızla oynuyor ya da sizin vicdanınıza böyle değinmek istiyor. Onu affetmeniz için, ama siz bu kişiyi bitirmişsiniz. Siz bu kişiyi bitirmişsiniz. Ancak ben istediğim zaman o kişiyle olurum diyorsunuz. Onun istediği zaman değil, ben istediğim zaman olurum diyorsunuz. Burada da sizi tebrik ederim. Böyle olması gerekiyor zaten. Şimdi elinizdeki Renkli taşlarla tek tek denize fırlattığınızı görüyorum arkadaşlar. Her birini bir öncekinden daha fazla böyle uzağa atma çabası var. Attığınız taşlar denizin içinde inanır mısınız size balık olup geri dönüyor. Tüm bunların anlamı ise en ufak çabanızın bile kısmet olup size geri döneceği, kalbinizden geçen her küçük detay hayatınızda kesinlikle yer bulacak. Özellikle bu süreçte çok fazla düşünmeye, duygularınızı, taşları yerine oturtmaya güzel bir zaman. Bu tam sizin için güzel bir zaman sevgili arkadaşlarım. Özellikle kafası karışık olan arkadaşlarım için söylüyorum. Şimdi özellikle olmasını istediğiniz, çok istediğiniz dileğiniz ben de tam bu karantina sürecinde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Yalnız bu kişi, eğer bir kişiyle alakalı bir dileğiniz varsa bu kişinin adında ya da soyadında R harfi var arkadaşlar. Rize'nin R'si var. Müjdeli bir haberi bu kişiden alacaksınız. Şimdi fincanınızın tam ortasında böyle baktığımızda biri küçük biri büyük iki bisiklet tekerleği duruyor. Sadece tekerlekler var ama arkadaşlar, bisiklet ortada yok. Bu şekillerin altında da resmen siz çıkmışsınız. Şimdi elinizde tuttuğunuz ne diyorlar ona arkadaşlar? Rüzgar gülü. Döndürmeye çalışıyorsunuz. Bu görüntüler tabii ki yakın zamanda hayatınızda beklediğiniz gelişmelerin yol alması için gereken rüzgarın arkanızdan eseceğini, sizi destekleyerek aslında ileri bir noktaya götüreceğini gösteriyor. Aslında oldukça can sıkan zamanlarınız olmuş. Fakat şimdi başta küçük de olsa sonradan büyüyecek güzel fırsatlarla yolunuza devam edeceksiniz. Yalnız bu karantina biter bitmez ilk yapacağınız şey tek başınıza bir yolculuk arkadaşlar. Belki de şu anda memleketlerine gidenler vardır. Yollar çok kalabalık. Of, mahşer yeri gibi arkadaşlar. Yani burası Ege bölgesine akın akın insan geliyor. Mahşer yeri gibi anlatamam. Aşırı kalabalık. Şu süreçte de tek başına yolculuk yapacak olan arkadaşlarım varsa özellikle kendi aracınızda son derece dikkat edin sevgili arkadaşlarım. Şimdi aile ilgili, ailenizle alakalı bir durum var ki sonu gayet hayırlı görünüyor. Yani sizi birazcık korkutan ne bilemiyorum. Bu kalbinizdeki bu anlayamadığım ya da sizin anlatamadığınız bu korku ne bilemiyorum arkadaşlarım. Ama bir sıkıntı olduğu kesin. Ama sonunun kesinlikle hayırlı olduğu görünüyor ailenizle alakalı. Şimdi telveleriniz yakın çevrenizdeki bazı kişilerle aniden karar verdiğiniz bir konuşma yapacağını ve bu konuşmanın sonucunda sizin dışınızda herkesin sıkıntıya boğulacağını ve sizin ferahlayacağınızı gösteriyor. Yani şu anda sıkılan sizsiniz ama bir telefon konuşması yapmanız gerekiyor. Bu telefon konuşmasından sonra sıkılan karşıdaki taraf olacak ama rahata eren, kalbi böyle ferahlayan siz olacaksınız sevgili arkadaşlarım.
Üstünüze resmen şakır şakır yağmur yağıyor ve sizin yanınızda M harfli olan birisi var arkadaşlar. Her şey son derece yoluna girecek bu M harfli olan kişiyle. Çünkü bu yağmurun sağanak halde yağması evet sizin aslında ne olursa olsun o kişiyi asla bırakmak istemediğinizi ve o kişinin de sizi asla bırakmak istemediğini ve artık o kadar fazla dua ediyorsunuz ki ben bu iki kişiyi bu çift diyorum artık, duaları sizin dualarınız yerini bulacak sevgili arkadaşlarım. Şimdi tamamen burada gizem içinde olan bir insan var. Tamamen. Size karşı gizli duyguları ya da sizin o kişiye karşı gizli duygularınız var. Ama tamamen bir gizem içindesiniz. Siz artık o kişiyle ilgili değişiklikler olmasını böyle uzaktan uzağa birbirinize bakmayı istemiyorsunuz. Yani bir adım, bir hamle, bir şeyler olsun istiyorsunuz ama tabii ki bu süreçte de buna ne kadar mümkün? Siz düşünün artık gerisini arkadaşlarım. Şimdi burada bir ekin tarlası. Maddi sıkıntılarla haddinden fazla uğraşıyorsunuz. Allah yardımcınız olsun. Evliseniz de bekarsanız da yaşınız kaç olursa olsun. Şu anki isteğiniz aşk, meşk, o, bu hiçbir şey değil. Evet tabii ki belki sevdiği kişiyi, adamı ya da kadını bekleyen de vardır. O farklı bir durum. Ama şu anki maddiyat ya da yaşamış olduğunuz zorluklar sizi o kadar çok sıkıntıya sokuyor ki. Şu anda sadece zorlukları yenmek, bunları aşmak ve rızkınızın bollaşmasını istiyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bu da çalışmadan ne yazık ki olmuyor. Ne yazık ki olmuyor. Çalışanlar bu süreçte bile çok şanslılar. Tabii ki kendi dikkatinizi böyle kontrol ederek, sağlığınıza daha çok dikkat ederek bu süreç sizin için daha verimli geçebilir. Çalışan ama çalışmayanlar ya da o hanenin içine gerçekten bir maaş giriyorsa hayat çok pahalandı, her şey pahalandı ve gerçekten de sevgili arkadaşlarım Allah yardımcınız olsun. Tek şu anda rızkınızın bollaşacağı, özellikle maddi açıdan bu ekinin ben buğday olduğunu düşünüyorum. Elinize bir miktar para gireceği gözüküyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi bekar olan arkadaşlarım, burada bir evlilik söz konusu. Bu evliliği sosyal hayatınızdan, aile hayatınızdan nedense saklıyorsunuz. Şu anda belki de birlikte olduğunuz kişi vardır. Evli değilsinizdir, bekarsınızdır. Saklıyorsunuz. Ya o size saklamanızı istedi ya da siz bunu isteyerek yapıyorsunuz. Ama er ya da geç gizli hiçbir konu kalmaz biliyorsunuz ki er ya da geç bu görüşme, sizin bu görüşmeniz herkes bilecek. Arkadaşlarınız, sizin aileniz, onun ailesi bilecek. Belki de sizin o kişiyle alakalı bir niyetiniz vardır, bir isteğiniz vardır. Belki de birlikte gerçekleştirecek olmanız falınıza yansıdı sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada kocaman yerde büyük bir çatlak var.
Yerde bu çatlağın olması hanenizde bazı sıkıntılar olsa da çok büyük çatlaklar oluşmadı ama dışarıdan adım attığınız andan itibaren hem iş hem arkadaş ne olursa olsun adım attığınız andan itibaren büyük çatlaklar oluşuyor arkadaşlar. Yani bir yola gidiyorsunuz ama yürüyorsunuz ama o yolun sizi nereye götüreceğini bilmiyorsunuz. O yolda yürürken bile aklınızda bin bir tane düşünce var. Düşüne düşüne yürüyorsunuz. Bazen dalıyorsunuz, bazen gideceğiniz yeri kaçırıyorsunuz, unutuyorsunuz. Bu tamamen sizin aklınızdaki düşüncelerden kaynaklı. Şöyle söyleyeyim, toprakta çatlak olduğu, yani yerde çatlak olduğu, birileri sizin canınızı sıkacak ya da birileri sizin canınızı sıkacak olaylara sebebiyet verecek arkadaşlar. Bu da olabilir. Ama ne olursa olsun burada kocaman bir üçgen. Bu üçgenin ucunda da bakın iki kadın bir erkek var. Her bir ucunda iki kadın bir erkek. Hiç beklemediğiniz bu rahatlığa hem bir erkek hem bir kadın sayesinde ulaşacaksınız. İki kişi. Çünkü bu iki kişi gerçekten size hiç kıyamıyorlar. Siz onlar için bambaşka yerdesiniz sevgili arkadaşlarım. Şu da tabağımız. Şöyle göstereyim. Yani olsun. Kalbinizin bu sıkıntılarının aşağıya doğru inmesi, kendi yolunu bulması ve yoldan gitmesi güzel bir şey. Buraya kadar tamam, herhangi bir problem, sıkıntı yok. Yalnız şöyle söyleyeyim. Bugün ya da yarın aslında büyük bir ihtimal gidecek olduğunuz bir yer vardı. Tabii ki bu yasaklardan dolayı engellendi. Öyle ya da böyle 3 hafta evdeyiz arkadaşlar. Kendinizi 3 haftaya göre hazırlayın. İster fal dinlersiniz, ister kitap okursunuz, ister müzik dinlersiniz. Ama bir şekilde kendinize bir meşgale oluşturun. Eğer bunu yaparsanız bu 3 haftanın nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Ama eğer bütün gün tek koltukta oturup canınız sıkılcasına böyle uzaklara dışarı bakarsanız bu sefer daha çok düşüneceksiniz. Ama belki de uzun zamandan beri dinlenmeyen, çalışan sürekli arkadaşlarım varsa belki de bu süreç size birazcık iyi gelecektir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bol bol dinlenin arkadaşlarım. Yazın hepimiz için çok güzel olacak. Bu da bir süreç. Bunu da atlatacağız inşallah. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.